Haftanın ilk gününde ne yaptık efendim? Aydın'a doğru uzandık. Aydın Efe böreği, bazı yerlerde de paşa böreği denen o güzel lezzeti bugün hazırladık kızlar. Bakalım en iyi tabak hangisi? Böyle biraz yavan geldi bana. Yani neden olduğunu bilmiyorum ama hamur çok lezzetli gelmedi ki. Hamuru böyle fırından çıkan ekmeğin bile kenarını böyle koparıp yesem bana lezzetli gelir. Ama bu hamurda bir yavanlık var. Yoğurt sosu güzel. İçine nane bir kere acayip yakışmış. Yoğurdun içinde nane var. Çok yakışmış. Bakalım diğer tabağımıza. Kıyma daha iyi. Ne fark var ki? Hamur biraz sert gibi. Şekil itibariyle güzel. Kıymanın soğanla kavrulmuş hali, lezzeti, tadı, tuzu iyi. Hamuru biraz sert ama bu tabak sanki bir tık daha iyi gibi geldi bana. Kıymanın lezzeti çok güzel. Bu tabağı beğendim. Gerçekten lezzetli olmuş. Yani 3 numaralı tabak biraz daha öne çıktı benim için. Çünkü lezzetler aşağı yukarı birbirine yakın. O sebeple biraz daha böyle bir görüntüye, açılış şekline bakmaya çalışıyorum. O sebeple bu daha iyi geldi bana. Ama son tabağımı da göreyim. Bunun hamuru gayet daha rahat. Koparıldı, kesildi. Ve tadı da çok güzel bu hamurun. Kıyma da yerli yerinde. Bu da gayet lezzetliydi. Şekli de çok güzeldi. Evet, bu iki tabağı sevdim açıkçası. 2 numaralı tabağa 1 veriyorum. 1 numaralı tabağa 2 veriyorum. 3 numaralı tabak 5 puan. 4 numaralı tabak 4 puan. Şimdi bakalım bu puanlar kime gitmiş? Bakalım ben ilk 2 puanı kime vermişim? Bakalım 2 puan kime gitti? Açtım. Işıl. Ellerine sağlık Işıl'cığım. Peki bakalım 4 puanı kime vermişim ben?
Haftanın ilk gününde benden 4 puan alan gelin. Açtım. Ezgi. Tebrik ediyorum Ezgi'cim. Peki burada bir 1 puan verdiğim tabak, bir de 5 verdiğim tabak var. Geriye kim kaldı? Bir yeni gelinimiz Cansu, bir de İlayda kaldı. Bakalım Cansu'ya mı, İlayda'ya mı gitti 5 tam puan? Açtım. İlayda. Tebrik ediyorum seni İlayda. Cansu. Hoş geldin Cansu. 1 puan. Yani mutfakta tabii ilk günün hiç günahı olmaz derler. Daha sen alışıyorsun. Bakalım kayınvalideler kaç puan verecekler bu güzel lezzete. Ben puanlarımı verdim. Şimdi sıra kayınvalidelerimde.